Arkadaşlar selamlar. Hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz abi. Bugün neredeyiz? Bugün yine Skin Club'dayız ve bin dolarlık güzel güzel bakiyemiz var arkadaşlar. Videoya geçmeden önce eğer sen de burada benim gibi takılıp bu görmüş olduğun kasayı açmak oynamak istiyorsan ne yapıyorsun? Açıklamadaki linkten tıklayıp siteye gidiyorsun. Diyelim ki yükleme yapacaksın. Direkt linkten gelmen yeterli kanka. Ekstra promosyon kodu falan girmene hiç gerek yok. yüzde on bonusunu artı iki tane ücretsiz kasanı alıyorsun linkten gelirsen eğer. Papara hariç tüm yöntemlerde geçerli bu arada, haberin bilgin olsun. Benim yani linkten gelirsen bu ne demek oluyor? yüz dolar atacaksın, yüz on, bin dolar atacaksın, bin yüz dolar olarak hesabına bakiyen eklenmiş olarak sayılıyor kardeşim, haberin bilgin olsun. Şimdi abi geldik bu bin dolarla güzel bir, ben bugün P V P yani Case Battle açmak istiyorum. Abi şöyle beş yüzlük güzel bir Case Battle bence akar yani P V P akar. Hadi oğlum. Ne koyalım şöyle bir tane bir tane Royalty koydum abi. Bir tane Guardian of Wilderness koydum. Ne oldu? yüz doksan dokuz dolar dedi değil mi şu an? Güzel. Daha beş yüze kadar bence bu koyalım abi. beş yüz beş yüz bir girelim bence. Ne diyorsunuz? Bence gayet iyi olur. This is a Mayer koydum. Steel Samurai koydum kanka şöyle. iki Steel Samurai, bir Mayer. üç yüz yetmiş sekiz dolardayız. Daha ekleyebiliyoruz. Güzel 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 güzel. Bir de Steel Pearl koydum kankam. dört yüz kırk altı. Bence böyle bir girelim. Diğerine altı yüz dolar falan bıraksak daha iyi olabilir arkadaşlar. Şöyle anti yerinde olacağız. Bakalım yanımıza kim geliyor? Pepe geliyor. Karşıda Number K var. Number K de bayağı bir çekmiş adamlardan biri yani. Benim yanımdayken manyak çekiyordu. Aynı itemleri attı. Güzel. Pepe bir tane iskelet bıçağı vuruyor abi. beş yüz dolarlık. Çok iyi abi. Ben de bir tane vurar mıyım? Ben de yetmiş üç daha vuruyorum. Evet, karşıya bir iki yüzlük bıçak gidiyor. Bayonet güzelmiş bu arada. Damascus Steel. Hocam bir tane bize de artık gelir mi? Bu Mekon ne ara bu kadar pahalandı oğlum? Çok bayağı pahalanmış bu. Redline otuz sekiz dolar olmuş abi. Yani çok zaten o civarlardaydı Redline yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane Field Test Mecha Industry geldi bize. Battle aldık. Battle dönme şansı yok. Abi ne kadar payledi Battle? dört yüz dokuz yüz dolar paylemiş abi, helal. Çok güzel paylemiş. dokuz yüz dolar burada var. Daha beş yüzümüz var bu arada. Ben bir beş yüz daha atarım arkadaşlar. Evet, yine anti yerinde atacağız. Ama bu sefer bir tık daha aşağıdaki kasalar. Mesela şöyle ne koy-, koyabilirim abi ona bakalım. Ee, şu yukarıda nerede lan kasalar? Kasaları kaybettim. Heh. Diamond Skins kanka. Overtimes koyacağım şöyle bir. altı yüz altı dolarla ben bir gireyim. Giremiyorum. Para yetmiyor. Para yetmiyor. Para yetmiyorsa ne yapacağız abi? Galactic Phase atacağız. Mecburen böyle bir girelim. beş yüz on altı ile bir girelim abi. Şöyle yine anti terörist yerindeyiz. Yanıma ne geldi? Hinata Hyuga geldi. Ben bununla kazanamıyorum ya. Bilmiyorum. Yani bıçak çekti ama yüz dolarlık bıçak. Yani düşük. Her an geçebilirler gerçekten. Çok düşük bıçak çekti gerçekten. Şöyle bakalım bize ne gelecek buradan. Abi güzel bıçak atar mısın? Gamma Doppler ama karşıya da gitti. Aynılarını verdi şu an. Kim önde kararsızım. Yani bir bıçak daha atarsa bize diyeceğim ki hadi biz öne geçtik ama diyemiyorum şu an. Çünkü iki Asimov var karşıda. Battle bitmiş bu arada, adamlar aldı abi.
Ama altı yüz dolar alırlar. yüz dolar P L'de amına koyayım. Koskoca battle yüz dolar P L'de. Ben bütün eşyalarımı satayım. Abi ne yaptık? dokuz yüz dolardayız değil mi geri? Güzel. Yani en azından zarar da etmedim. Girdiğim mekana çıkabilirim ama ben ne yapacağım? Çıkmayacağım abi. Bir risk daha alacağım. Bu sefer de sağlam bir risk almam lazım. Hadi oğlum ya. All in gireceğim. Lütfen bir şey gönder bana ya. Bence dört tane değil. Bunu üç tane koyabiliriz. Ya da iki tane olabilir. Evet iki olsun. Çok olmasın. Bir şey atmaz şimdi. Bir de riske girmeyelim çok. Dostlar onun dışına geldim. Buradan Lady Luck. Lady Luck. Lady Luck namlı. altı yüz dolar koyduk. Bir tane daha koyabiliyorum galiba. Bir de bundan attım. sekiz yüz yirmi iki. Şöyle koysam oluyor mu lan? Yetiyor mu? Küçük bir hesap yetmiyor. yüz altmış dokuzdan şunu koysak yeter bu arada. Evet güzel. Güzel. dört dolar da kalıyor cebimize. Şimdi yine anti terörist olacağım abi. Çünkü geçen kaybettirdiği teröristlere verdi. Şu anda <laughs> anti terörist vermesi lazım. Haydi bakalım. Haydi oğlum güzel bir şey at lan bize. Oğlum bu ne? yüz dolarlık kasada dört dolarlık A W P ne arıyor oğlum ya? Yani yani aynılarını verdi ama sıkıntı mı? Değil kankam. Bize şöyle güzel bir şey versene derken sıçtık. bin dolarlık M dört A bir S karşıya gitti. Battle lose arkadaşlar. İki tane de eldiven gitti. Anasının amı yani ya. Abi çok güzel lose'ladık. Dönmez buradan, imkansız. Halen da bak eldiven bıçak atıyor. bin dolarlık daha eldiven attı karşıya. Oğlum şaka mısın sen ya? Şaka mısın sen oğlum? Nerede bize? Abi bu itemlar bize gelmeli arkadaşlar. Vallahi güzel sıçtık. Güzel sıçtık adam. Sonu böyle olmaması lazım. Şu iki bin beş yüz benim almam lazımdı ya. Of enti arkadaşlar enti. Umarım video beğenmişsinizdir. Eğer sizler de burada olmak istiyorsanız ne yapıyorsunuz dostlar? Açıklamadaki linkten tıklayıp siteye gelmeniz yeterli kankalar. Ve bugünlük benden bu kadar. Umarım video beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.